Bana bir şey söyleyin ya küfredecek. Dünya. Eksenini sikeyim dünya. Eksenini. Neymiş? yirmi küsür derece yamukmuş da o yüzden mevsimler oluşuyormuş. Düzgün olsaydı eksenin. Düzgün olsaydı. Niye mevsimler oluşuyor? Klima açıyoruz amına koyayım. Kı- kışın da doğalgaz açıyoruz. Sırf israf amına koyayım. Yaza ayrı kıyafet, kışa ayrı kıyafet, mevsim geçişlerine ayrı kıyafet. Orospu çocuğu anca iş çıkar bize. Küre de değil bir de şekli. Geoid. Amına kodumun cinsi, marjinal orospu çocuğu. Adam gibi küre olsana. Delikanlı gibi her yerde R aynı olsun. Değil mi? Yok. Kutuplardan basık geoid. Adam değilsin amına. Neymiş? Önceden tek bir kıtaymış da sonra kıtalar ayrılmış. Çünkü kıtalar hareket halindeymiş. Levhalar hareket ediyormuş. Etmesin amına koyayım. Ölüyoruz depremden. Niye hareket ediyor oğlum içindeki senin kaya parçası, toprak parçası? Niye hareket ediyor? Ölüyoruz amına koyayım. iki metre yerinden oynayacak diye anamız sikiliyor. yedi şiddetinde deprem oluyor. iki metre yerinden oynamış. Amına koyayım senin ben. Kendinize iyi bakın. Böyle hayatında amını götünden sikeyim. Yani hayatın bir amı olsun. Amının da götü olsun. Ve ben hayatın amını götünden sikeyim. Bunu istiyorum.